Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte çamaşır makinamız normal şartlardan deterjanlığında görmüş olduğunuz gibi daha az su alıyorsa ne yapmamız gerektiğini sizlerle beraber öğreneceğiz dostlar. Bu tarz durumlarda kapatayım makinamı. Çamaşır makinamızın muhtemelen su girişindeki filtre tıkanmıştır dostlarım. Bugün o filtreyi nasıl temizleyeceğiz bunu çamaşır makinama su girişinin bağlı olduğu musluğa erişim sağladım dostlarım. Öncelikle musluğumuzu kapatalım. Daha sonra bu hortumu açtığımızda muhtemelen hortumun içerisinden biraz su tahliyesi olacaktır. Bu suyun yerlere akmaması için şöyle bir kap alın ve hortumu açtığınız kısmın altına şuraya yerleştirin ki buradaki ahşap zemin suyla ıslanıp şişip zarar görmesin. Ve çamaşır makinama giden hortum budur benim. Bu da bulaşık makinesine gidiyor. Bunları hortumu takip ederek anlayabilirsiniz hangisinin nereye gittiğini. Çamaşır makinesine giden hortumu söküyorum. Bakın dediğim şey oldu şu an. Su akıyor. Bu suyun yere akmaması için dostlarım bu şekilde bir kaba ihtiyacımız var. Evet. Bakın yere akmadı ve hepsi kaba akıyor. O kadar toz gelmiş ki bakın musluğun çatal kısmında bile bu tozlar da mevcut. Asıl tozlar şu içeride bir filtre var dostlarım. Bakın bunun içerisinde bir filtre var. Bu filtrenin içerisinde olacaktır. Bakalım. Oo, filtreye baksanıza. Tıka basa dolmuş. Şu an köyde olduğum için bu tarz şeyler gayet normal dostlarım. Sizin belki eviniz şehirde olacaktır ve bu filtre kolay kolay tıkanmaz. Ancak bu tarz durumlarda ilk başta kontrol etmeniz gereken şey bu filtre. Filtre bizde sık sık kirlendiği için ben de artık bakın şuraya biraz vurayım. Ne kadar çıkan kire bakın dostlar, bakın bakın. Şu içinden çıkan kire bakın. Oba. Kum mu desem her şey var içerisinde. Bu şekilde biraz vurarak zaten içerisi boşandı. Daha sonra bu conta alt kısma gelecek şekilde bakın musluğun ağzına yerleştirdim. Şöyle tutayım ki sağa sola su kaçağı olmasın. Ve musluğumu açıyorum dostlarım. Evet, musluğu açtığımda bakın içerisi daha iyi temizleniyor. Buradaki suyun basıncını ne kadar arttırırsak o kadar iyi temizler. Bakın. Biraz daha suyun basıncını arttırdım. Hatta biraz daha arttıralım.
Evet, pırıl pırıl oldu sayılır. İçerisinde azıcık kirler kaldı. O kirleri de iğne yardımıyla temizleyebiliriz. Bakın bir daha yapayım. Şimdi iğne yardımı ile kanalların içlerini boşaltacağım. İğneyi çok fazla bu dişlerine daldırmayın ki iğne bu dişlerin iyice deler ve içerisine toz kaçmasına sebebiyet verir. Burada kullanmış olduğunuz iğne gayet ince bir iğne olsun ki dostlarım, eğer deliklerine denk gelirse deliklerini iyice genişletmesin. Bakın bir sürü kalmış halen. Bunları iğne ile teker teker temizleyeceğiz. Ki daha erkenden tıkanmasın dostlarım. Burada ne kadar az toz varken yerine takarsak o kadar geç kirlenme yapar. Haberiniz olsun. Yani tıkanma yapar daha doğrusu. Kirlenme farklı bir şey. Buradaki gayet iyi bir şekilde temizlediğimi düşünüyorum filtreyi dostlarım. Az sonra şuraya önceki hali ve sonraki hali şeklinde koymayı planlıyorum. Bunu da montaj yaparken yerleştiririz. Filtrem tertemiz olmuştu. Yine tekrar bakalım. Şimdi buradaki hortumumu alıyorum dostlar. Yine hortumumuzun içerisine filtremi yerleştireceğim. Contasını da takmayı unutmayın. Bakın. Az öncekiyle şimdi arasında ne kadar fark var. Dağlar kadar fark. Ve yine aynı şekilde musluğuna takıyorum. Burada hortumu takarken dostlarım bunu iyice sıkmayı unutmayın. Eğer elinizle sıkamıyorsanız penseyle de sıkabilirsiniz veya boru anahtarı ile. Ama şu şekilde tutup sağlamca bastırınca sıkılacaktır. Evet, musluğumdan suyu açtım. Kaldığı yerden devam etmesi için düğmeye basıyorum. Bakalım. Bakın ne kadar bol su alıyor dostlar. Az önce ne kadar az su alıyordu. Şimdi ne kadar bol su alıyor gördüğünüz gibi. Evet dostlar, bu videoda sizlerle beraber çamaşır makinamızın giriş hortumunun filtresini temizlemeyi detaylıca gördük. Buna benzer videoların devamı için aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.